Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim cicili bicili şeylerimi tanıtacağım ben size. Böyle bir tane şekerliğim var. İçinden şeker veriyor. Sonra böyle bir tane silgim var. Bugün Özbek Kitap Kırtasiyesi'nden aldık. Bunları da Özbek Kitap Kırtasiyesi'nden aldık. Bu da çok çok önceden teyzem almıştı bana. Bunlar, bunlar da, bu da sürpriz kutusundan çıktı. Bunlar da bir tane paketten çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları kullanıp deneyelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bundan başlayalım. Böyle aldık şekerimizi. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu sanalım portakallı. Atıyorum. Hemen çıtırtatıp yemiyorum. Çiğniyorum sakız gibi. Arkadaşlar video uzun sürmesin diye ben çıtırdattım. Şimdi buna gelelim ama ilk önce kalemimle böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi aldım silgimi. Birazcık açtım. Arkadaşlar diğer silgilerden birazcık iyi silgi. Şimdi ben diğer silgimle deneyeceğim bulabilirsem. Yatağımın üstündeymiş.
Arkadaşlar, sence hangi silgiyi? Bu silgimi, bu silginin bulasını yaptım. Bu silgiyle de bulasını yaptım arkadaşlar. Bence bu silgi güzel oldu. Bir daha bir deneyelim. Birazcık daha silelim. Arkadaşlar ben ben bu silgiye on üzerinden dokuz veriyorum. Evet. Şimdi diğer aletimize geldik. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları kullanmak istemiyorum. Bir tane daha peçetem vardı. Normal. Böyle. Bunu deneyelim. İçinden gene aynı böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar bunun. Şimdi bir de bunun kapağını açalım bakalım. Bunda da böyle yumuşak bir şey var arkadaşlar. Evet. Dol bebekli kaleme geldik bir de kulomile. Arkadaşlar şimdi ben buraya bir kendi adımı yazayım Asya diye. Kocaman. Asya. Asya. Arkadaşlar böyle yazıldı benim adım. Ama buna da e, a buna puan vermeyi unutmuşuz. Buna da on üzerinden on bir. Bu kaleme de on üzerinden iki. Evet. Bu Skittle'ımıza geldik arkadaşlar. Bu sürpriz kutudan çıkmıştı. Zaten bunun videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Ama şunlar gibi yapışıyor. Bunları da göreceksiniz. Arkadaşlar bunun sürpriz kutu kutunun açılışında zaten görmüşsünüzdür. Bunu alanınızdan birisine hediye vereceğim için açamaz. Evet, bunlara geldik. İlk önce şundan başlayalım arkadaşlar. Güzel.
Arkadaşlar, ben şimdi bunu kağıdın üzerine yapıştırdım. Çıkıyor mu bir bakayım. Çıkarsa on üzerinden yüz vereceğim. Güzel çıktı bu da. Tamam. on üzerinden yüz veriyorum o zaman buna da. Arkadaşlar, görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğen, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Ee, bizi de beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.